Arkadaşlar merhabalar. Ee, genleşmenin ikinci videosuyla beraberiz. Birinci videomuzda katıların genleşmesini işlemiştik. Şimdi sıvıların ve gazların genleşmesini işleyeceğiz. Sıcaklığı arttıkça tabii ki katılar gibi sıvılar da gazlar da genleşirler. Hacimce büyürler. Biz bu büyümeyle ilgili konuşacağız. Mesela sıvılarda genleşme dediğimizde günlük hayatta en çok termometrelerde biz bunu kullanıyoruz. Sıvılı termometreler. Bizim günlük yaşam sıcaklığını ölçmek için e, kullandığımız termometre türleri bunlar. İçerisinde alkol ya da civa oluyor. E, sıcaklık arttıkça şurada kırmızı renkle boyanmış civa veya alkol hangisi ise hacimce büyüyor. Dolayısıyla gidebileceği tek bir yol olduğu için akışkan bir madde olarak yukarıya doğru yükseliyor. Burada skala yani ölçek e, önceden belirlenmiş. İşte sıcaklık şu an kaç derece civarında? on santigrat derece civarında. yirmi santigrat dereceye çıkarsa buraya, otuz santigrat dereceye çıkarsa buraya gelecek diye gösterebiliriz. Şu aradaki miktarlar ne olmuş olacak? Genleşme miktarları olmuş olacak. Mesela sıcaklık yirmiden şey ondan yirmiye çıktığında şu aralıktaki kadar genleşme olmuş olacak. Sıvılarda genleşme olayı hacimce olur. Çünkü e, tel ve levha haline getirilemezler sıvılar doğal olarak. Bu durumda büyüdüklerinde, hacmi arttığında, e, genleşme olduğunda hacmi artacaktır. Genleşme olayını hatırlayalım. Neden kaynaklanıyordu? Sıcaklık arttıkça taneciklerin kinetik enerjileri yani hareketlilikleri artıyordu. Dolayısıyla şurada çizdiğim tanecikler daha hareketli olursa ne yapacaklar? Aralarındaki mesafeler doğal olarak daha büyük olacak arkadaşlar. Bu durumda şuradaki gibi ilk hacmi gösterdiğimiz bir madde birazdan şöyle bir hacme gelmiş olacak. İşte şu aradaki artış miktarına biz delta V yani hacimdeki artış diyebiliriz arkadaşlar. Hacimdeki artış neye eşittir? Cismin son hacmi ile ilk hacmi arasındaki farka eşittir. Peki bu içeride kullandığımız mesela kabın içerisindeki madde su ise, zeytinyağı ise veya cıva ise veya alkol ise bunlara göre değişiklik gösterir mi? Gösterir. Biz burada bunu formülle ifade etmek istersek genleşmeyi arkadaşlar şuradaki alfa ile sembolize ettiğimiz şey sıvıların genleşme katsayısı. Sıvı genleşme katsayısı şeklinde söyleyebiliriz. Sonra burada tanecikler arasındaki mesafeler büyüdükçe hacimce genleşme olduğu için arkadaşlar ilk başta ne kadar fazla tanecik varsa büyüme miktarı da o kadar fazla olacaktır. O zaman sıvının ilk hacmi de tabii ki genleşmede önemlidir. Termometrelerdeki hassasiyet konusunu hatırlayalım. Ee, bir ön slayta geçebilir miyim?
E, termometreler geçmekte zorlandık. O zaman şurada çizelim. Termometrelerdeki genleşme olayı, e, sıvının genleşme olayı bize sıcaklık ölçümünü sağlıyordu. Şuradaki e, cam borunun alt kısmında civa dolu olan kısma biz ne diyoruz? Hazne diyoruz. Eğer bu hazne büyükse fazla miktarda civa ya da alkol vardır. O yüzden genleşme daha çabuk veya daha çok miktarda olacaktır. Aynı sıcaklık artışında haznesi büyük olan termometrenin içindeki sıvının hacimce genleşmesi daha çok olacaktır. Bu da daha belirgin bir yükseliş. O zaman küçük sıcaklık değişimlerini bile ölçebilmek demektir. Yani termometrede hassasiyeti arttırır diye orada bahsetmiştik. Dolayısıyla burada da formülde onu görmüş oluyoruz. Sonra sıcaklık değişimi arkadaşlar. Delta T son sıcaklık eksi ilk sıcaklık demektir. Son sıcaklık eksi ilk sıcaklık demektir. Ee, bu da e, sıcaklık değişimi diye yazalım buraya. Sıcaklık değişimi. Sonra bunlara bağlı olarak, bunların çarpımı olarak bizim karşımıza ne çıkacak? Hacimce değişim çıkacak sevgili gençler. Hacimdeki değişim çıkar diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bu e, tam tersi de var. Eğer sıcaklık azalmış olursa büzüşme olacaktır. Mesela sıvının ilk hacmi şuradaki gibi fazla olur. Sonra biz onu soğuttuğumuzda şuradaki hacmine düşmüş olur. O zaman da büzüşme olayı gerçekleşti diyoruz. Şimdi hacim biriminin metreküp alındığını düşünürsek, e, sıcaklık biriminin santigrat derece alınabiliyor bu formülde. Dolayısıyla sonucumun yine metreküp çıkabilmesi için buradaki genleşme katsayısının birimi ne olacaktır? bir bölü santigrat derece olacaktır şeklinde söyleyebiliriz. Bakarsak iki tarafta da hacim var. Dolayısıyla bu e, hani bazen kolaylık olsun diye biz küçük hacimlerle uğraşıyorsak, mesela burası santimetre küpse burası da santimetre küp cinsinden olabilir diye söyleriz arkadaşlar. O zaman neye bağlıymış genleşme miktarımız? Sıvının ilk hacmine, genleşme katsayısına yani sıvının cinsine, bir de sıcaklık değişimine bağlıymış diye söyleyebiliriz ki bunlar hep katılarda da benzer özellikler vardı. Ancak bir madde var sıvılar içerisinde, tabii ki su. Ee, diğer maddelerden farklı bir özelliği var suyun genleşmesinde arkadaşlar. Suyun genleşmesinde özel bir sıcaklık değerimiz var. O sıcaklık değerimiz de artı dört santigrat derece. Suyun sıcaklığı artı dört santigrat dereceden yüksek değerlere çıktıkça hacmi artar arkadaşlar. E, bu diğer maddeler için de böyle. Ben bunu grafikte gösterirsem mesela şurada artı dört santigrat dereceden başlayalım. Şurada işaretleyelim artı dört santigrat derece hizasını. Buradan itibaren sıcaklığın beş, altı, yedi, sekiz gibi yükseldiğini düşünelim. Hacim de artacak arkadaşlar. E, bütün maddelerde böyle. Peki suyun farklı durumu ne? Suyun farklı durumu şu. Artı dört santigrat dereceden daha düşük değerlere inildikçe hacmi azalması lazım. Diğer maddelerde ol gibi olsaydı. Ama tekrar artmaya başladı. Ya da biz olayı şuradan yorumlayalım. Mesela sıcaklığın on santigrat derece olduğu bir yerden başlayalım su için. Sıcaklık ondan dokuza düşse, sekize düşse, yediye düşse ne olacak? Azalma olacak. Hacim azalacak, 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 azalacak. dört dereceye geldikten sonra üç, iki, bir gibi sıcaklıklara gittiğimizde hacim tekrar artmaya başlıyor arkadaşlar. Bunu nerede görebiliriz? Mesela buzluğa koyduğumuz bir su şişesi eğer pet şişe ise su buz olduğunda genişlemiş oluyor arkadaşlar. Veya cam e, şişe ise patlayabiliyor. Dolayısıyla orada suyun soğuyup buz olunca, donunca hacminin arttığını görebiliyoruz. Bu da dört santigrat dereceden aşağıya doğru gittikçe gerçekleşiyor. Şimdi biz öz kütle için şöyle bir formül biliyoruz. Öz kütle eşittir kütle bölü hacim değerlerimiz. E, suyun sıcaklığı artarsa veya azalırsa tabii ki kütle değerimiz değişmiyor arkadaşlar. Burası sabit olmuş oluyor. E, hacim artarsa arkadaşlar öz kütlenin azaldığını biliyoruz. Dolayısıyla hacmin en az olması durumunda ise öz kütlenin en büyük değeri olur. Ve bakarsak su için artı dört santigrat derecede artı dört santigrat derecede hacim minimum değer arkadaşlar. O zaman artı dört santigrat derecede öz kütle maksimum değerdir. Ve biz burada sıcaklığı arttırdıkça beş, altı, yedi, sekiz gibi öz kütle azalır. Ya da sıcaklığı azalttıkça üç, iki, bir, sıfır gibi öz kütle yine azalır. Bu da şuna sebep olur arkadaşlar. sıfır dereceye geldiğimizde su buz haline geldiğinde, sıfır dereceye geldiğimizde su buz haline geldiğinde ne olacaktır? Öz kütlesi suya göre daha küçük bir madde hali karşımıza çıkacaktır. Bunun sonucu olarak da deniz ve göller, akarsular donduğunda üst taraflarından donarlar. Veya su bardağın içerisinde su varken biz buz attığımızda buz yukarıda kalır. Peki bu normal bir durum mu? Hayır, bu arkadaşlar sadece su için var olan bir durum. Şurada gördüğünüz gibi mesela sol taraftaki resimde su ve buz var. Buzlar yukarıda kalıyor. Ama sağ taraftaki resimde sıvı zeytinyağı ve donmuş zeytinyağı var şişelerin içerisinde. Donmuş zeytinyağlar ne oluyor arkadaşlar? Dibe çöküyor. Çünkü zeytinyağı donduğunda D eşittir M bölü V.
Hacmi azaldığı için öz kütlesi artıyor. Ama su donduğunda ise arkadaşlar hacmi arttığı için öz kütlesi azalarak donan buz yukarıda kalmış oluyor diye söyleyebiliriz. Bunun sonucu olarak da arkadaşlar mesela buzulların olduğu yerlerde suyun üzerinde hep buz kalmış oluyor. Ee, biz şöyle bir göl ortamı düşünsek, bu göl ortamının içerisinde su var tabii ki. Su donmaya başladığında diyelim ki hava sıcaklığı eksi yirmi santigrat derece. Dolayısıyla havayla ısıl dengede olan şu üst kısım e, donduğunda, buz olduğunda buz yukarıda kalmış oluyor. Bu buzun üst tarafı havayla temas edip havayla aynı sıcaklıkta olduğu için eksi yirmi santigrat derece. Buzun alt kısmına geldiğimizde ise bakarsak şu işaretlediğim noktada buz ve su aynı anda var. Dolayısıyla burada sıcaklığımız sıfır santigrat derece olur. Ya da hani basınç ve benzeri etkenlerden değişeceği için o civarda olmuş olur. Ee, en dibe indiğimizde, aşağıya doğru indiğimizde ise ne olacak? Yoğunluğu fazla olan sıcaklıktaki sıvılar kalacak. Peki suyun en yoğun sıcaklığı, e, en yoğun olduğu sıcaklık hangisiydi? dört santigrat derecedir. Dolayısıyla denizlerde, göllerde, nehirlerde donma olduğunda dip hep dört derece civarında, yani canlı yaşam için uygun sıcaklıkta kalmış olur diye söyledik. Bu da suyun özel durumu. <clears throat> Dolayısıyla sıvılarda genleşme ile ilgili hani çok e, farklı bir şey yok katılarda farklı, e, değişik olarak. Formülümüz üzerinden yorum yapabiliriz. Sadece suyun özel bir durumu var. Suyun özel durumu da sorulabilir arkadaşlar ki suyun özel durumuyla ilgili kaldırma kuvvetinde de sorular var. O konuyu işlerken orada da bahsetmiş oluruz. Sonra geçebiliriz gazların genleşmesine. Gazlarda genleşmeye biz günlük hayattan örnekler vermek istersek şu tarz örnekler konuşulabilir. Topu mesela güneşte bıraktığımız plastik bir top düşünelim. Biraz şişkinleştiğini görürüz. Bu e, içerisindeki gazın genleşmesi. Tam tersi de olabilir. Topu betonda bıraktığımızda, gölgede bıraktığımızda plastik topu bir süre sonra biraz indiğini görürüz. Çünkü içerisindeki gaz taneciklerinin arkadaşlar e, sıcaklığı düştüğü için büzüşme gerçekleşmiştir. İşte aynı şekilde araba lastiklerinin yazın daha şişkin olması, sıcak havada balonun fazla şişerek patlaması, deodorant şişelerin içerisinde sıvılaştırılmış gaz oluyor. Yani gaz molekülleri basınçla oraya doldurulduğunda birbirlerine çok yakın duruyorlar. Ve orada da e, ısıtıldığında, sıcaklık arttığında genleşme olup deodorant şişesi patlayabiliyor. Aslında orada içerisinde şişenin gazın sıvılaştırılmış hali oluyor.
Gök gürültüsü olayı da gazların genleşmesiyle ilgili bir durumdur. Çünkü şimşek veya yıldırım olayında hava e, yalıtkan maddesinin içerisinde hızlıca atlayan elektronlar vardır. Bunlar da elektrik akımı gibi düşünebiliriz. Havanın ısınmasına sebep olur. Hava ani bir şekilde ısındığı için çok hızlı bir şekilde genleşir ve bu da bir yırtılma sesi gibi gök gürültüsü dediğimiz olaya sebep olur. Sıcak havada balonun içindeki ateş yandığında balonun şişerek yükselmesi. Çünkü hani bu peri bacalarının olduğu yerlerde Ürgüp'te e, uçan e, hava balonlarını düşünelim. O balonların içerisinde gaz var. Biz orayı ne yapıyoruz? E, aşağıdan bir ateşle ısıtıyoruz. Isıttığımızda oradaki gaz genleşiyor. Genleşmek için e, ne oluyor? Hatta e, hacmi artmış oluyor. Bu durumda hacmi arttığı için öz kütlesi azalıyor. Öz kütlesi havanın öz kütlesinden, atmosferin öz kütlesinden daha küçük hale geldiği için balon yükselebiliyor. Bu da gazlarda genleşme olayının bir göstergesidir. Gazlarda genleşme olayı tabii ki hacimce gerçekleşecek arkadaşlar. E, çünkü tel ve levha haline gelmesi mümkün değil. Hacimce genleşir, hacimce büzüşür. Ama gazlardaki genleşme olayı sıvı ve gazlardan farklı, sıvı ve katılardan farklı olarak e, ayırt edici bir özellik değildir. Mesela kapalı bir kabın içerisinde, örnek balonun içerisinde e, helyum gazı da olsa, e, hidrojen gazı da olsa veya karbondioksit gazı da olsa sıcaklık değişimine göre hacim değişimi olacak. Ama buradaki içerideki e, havanın cinsi, e, gazın cinsi önemli değil. Dolayısıyla gazlar için ayırt edici bir özellik değildir ama hacimce genleşirler. Soğuduklarında da hacimce büzüşürler diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Böylece biz genleşme konusunun sonuna geldik. Isı ve sıcaklıkla ilgili sadece ısı ile aktarımı başlığımız kaldı. O videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.